Hemen ben de yatırıma gidelim. Barış Ürkün olacak karşımızda. Ona soracağız bu fiyatlar ne demek diye. Ee, Barış merhaba. Öncelikle ben altını sormak istiyorum. Ee, bin üç yüzleri çok konuştuk ama bin iki yüz elli etrafında dolanıyor altın. F E D sonrasında bir moral buldu piyasalar ama yeniden, yani altın piyasaları yeniden bin iki yüz kırklar civarındayız. Piyasa burada artık hangi verileri izliyor ve genel bakış nasıl, sizin altın beklentiniz ne yönde?
E, merhaba, iyi haftalar e, aynı zamanda. Evet, e, altın fiyatlarına baktığımızda özellikle tabii ki Ocak ayından itibaren bakarsak eğer, e, özellikle Çin kaynaklı gelişmeler arkasından petrol fiyatlarının enflasyon endişelerinin tetiklemesi, e, küresel volatiliteyi arttırmasıyla birlikte e, güvenli liman e, varlık alanının talebiyle artışıyla altın fiyatlarını yukarı yönlü bir e, ivme kazandırmıştı. Ve bu anlamda da bin iki yüz seviyesi hızlı bir şekilde geçildi. E, ilerleyen zamanlarda da baktığımızda e, genişleyici para politikalarının sinyallerinin verilmesi, bu anlamda Japonya'nın negatif faize geçmesi, ardından e, Avrupa Merkez Bankası'nın beklenenden daha e, fazla destekleyici hamleleri atması, e, dolar altının bir anda bin iki yüz seksen dört seviyene kadar yükselmesini sağladı. E, bu bin iki yüz seksen dörde bin iki yüz otuz yedi dolar civarlarından gelmiştik ve kırk yedi dolarlık bir yükseliş meydana geldi. E, bunun arkasından e, Fed'in toplantısına kadar olan geçen sürede aslında piyasalarca daha şahin bir görüş e, olacağı beklentisiyle altın fiyatlarında yeniden bir geri çekilme meydana gelmişti ve bin iki yüz yirmi beş dolarlara kadar geldik. Burada bir destek bulmuştu altın. Daha sonra Fed'in de aynı şekilde piyasaları destekleyici açıklamalar yapması, faiz artırımı beklentisini dörtten ikiye düşürmesi, enflasyon beklentilerinde aşağı yönlü revizyon yapması yeniden altında yukarı yönlü bir hareketi meydana getirdi ve bu sefer kırk dört dolarlık bir yukarı yönlü bir hareket gördük. O da bin iki yüz yetmiş seviyelerinde sınırlı kaldı. Evet, baktığımızda altında yukarı yönlü potansiyelin azalarak devam ettiğini görüyoruz. Ya bu anlamda aslında değerlendirirsek Fed'e yönelik faiz artım beklentilerinin hala aslında piyasalarca canlı olduğunu burada aslında bu bakarak, buna bakarak söyleyebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Yani aslında baktığımızda hafta sonu gelen Fed üyelerinden açıklamalar, James Bullard'ın açıklaması, aynı zamanda John Williams'ın açıklaması, Lacker'ın açıklamaları Nisan ya da Haziran ayında bir faiz artışı ihtimalinin hala olduğunu bize burada gösteriyor. Bu açıdan altın önümüzdeki dönemde fiyatlarının ne olacağını burada düşünecek olursak bu hafta içerisinde iki adet önemli veri burada aslında bizi bekleyecek. Bir tanesi Perşembe günkü dayanıklı sipar-, mal siparişleri verisi ve Cuma günkü Amerika'nın dördüncü çeyrek nihai büyüme verisi olacak. E, bu veriler eğer e, beklentilerden iyi gelirse altın fiyatları daha aşağı yönlü hareketini hız kazandırabilir. Bu anlamda ilk olarak bin iki yüz yirmi beş destek seviyesini takip edeceğiz. Onun altında da eğer aşağı yönlü potansiyel hız kazanırsa bin iki yüz seviyesine doğru hareketler meydana gelebilir. Yukarı yönlü potansiyelde de özellikle tabii az önce bahsettiğim bin iki yüz yetmiş ve bin iki yüz seksen dört seviyeleri daha yukarı yönlü hareketleri görebilmemiz açısından geçilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Bak, kısaca T L'ye de bakalım mı? Burada fena bir performans yok. Özellikle yaşananları da göz önüne aldığımızda küresel gördüğüm kadarıyla risk iştahı hala daha açık. T L bundan faydalanıyor. Gayet iyi gidiyor bu anlamda. seksen altılar sınırına geldik. Zaten seksen dörtleri de test etmiştik. Ne bekliyorsunuz? T L'de daha düşük seviyeler görülebilir mi?
E, tabii burada az önce yine bahsetmiş olduğumuz e, merkez bankalarının e, piyasaları destekleyici açıklamaları, daha fazla genişleyici politikalara yönelmiş olmaları, e, Fed'in de buna açıkladığı kararlarla e, katılması e, bir anlamda küresel volatiliteyi düşürdü. Yani V I X endeksine baktığımızda on dörtlü seviyelere geldik. E, M U V endeksinde de yetmiş iki, e, yetmiş bir seviyeleri sanırım yine Ocak başındaki seviyelere gelmiş e, olduk. E, bu anlamda tabii bu tarz hamleler gelişmekte olan ülkelere sermaye girişinde artışa neden oldu. E, bu son, sonuçla da birlikte e, dolar T L'de iki seksen dört seviyelerine kadar bir geri çekilmeyi gördük. E, bu anlamda tabii bu haftanın önemli gelişmesi Perşembe günkü Merkez Bankası'nın e, para politikası toplantısından çıkacak olan faiz kararı olacak. E, açıkçası baktığımızda şu anki görüntüye baktığımızda hem e, küresel anlamda volatilitenin düşmüş olması, e, genişleyici politikalarla birlikte dolar T L'de geri çekilme, e, bu e, gelişmeler e, Merkez Bankası Başkanı'ndan önce, önce yaptıkları açıklamalara bakacak olursak bir faiz indirim e, olasılığını aslında burada ortaya çıkartıyor. Yani böyle bir indirim gelir mi? Aslında bu gelişmelere bakacak olursak böyle bir indirim olma olasılığı var. Ama bir yandan da Erdem Başçı'nın da e, son toplantısı büyük ihtimalle olacak olması, e, yani görev sonu gelmeden e, önce bu hamleyi yapma ihtimalini de aslında değerlendirmek gerekiyor. Böyle ihtimal de olabilir. E, bir faiz indirim ihtimali de olmayabilir. Bu anlamda aslında bakacak olursak iki seksen dördün altında bir iki seksen iki, iki seksen kademeli olarak destek seviyelerine doğru hareketler bu hafta içinde e, görülme olasılığı olabilir ama bir faiz indirim hamlesi gelirse yeniden e, Mart ayı başından itibaren geçilememiş olan iki doksan üç ve onun üzerinde iki doksan beş seviyelerine doğru bir yükseliş hareketi de e, meydana gelebilir. Açıkçası Perşembe günü bu anlamda dolar T L açısından önemli bir gün olacak. O yüzden de biz de yakından takip ediyor olacağız.
Barış, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Piyasadaki son durum bu.